Merhaba selamlar. Bugün sizlerle birlikte bu önümde görmüş olduğunuz Haruncan'a yaptığım YouTube küçük resmi nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Şimdi ufaktan bir inceleyelim. Burada ne var, ne yapmışız? Şöyle bir Deadpool'umuz var. Bir Haruncan'ımız var. Arkada canlı yayınlar var. Bakın şu şekilde. Önde de Haruncan canlı yayın yazıyor. Gayet hoş ve basit bir çalışma. Bugün size ne göstereceğim? Tabi bu yazıları biliyorsunuzdur belki. Bunları yapmayı göstereceğim. Bir de önemli olan şurada bir renk çalışması falan var. Şunları göstereceğim. Ve şu ortada da bir gölgelendirme çalışması var. Bunları öğreneceksiniz. Şimdi geçelim videomuza. Öncelikle Photoshop'umuzu açıyoruz ve dosyayı yeni diyoruz. Buradan 1280'e 720 ve 72 olacak şekilde bir dosya açacağız. Evet, geldi. Şimdi ilk olarak arka planımızı yapacağız. Ben burada hatırladığım kadarıyla wallpaper 4K yazıp görsellere girip buradan Star Wars olanı seçmiştim. Sağ tıklayıp resmi kopyala diyorum ve CTRL V yapıyorum. Buradan CTRL T yapıp şu şekilde küçültüyorum. Şöyle yeter. Evet. Şimdi bu normalde bu şekildeydi. Ben buna adam ettim. Ne yaptım? İlk önce bir siyah beyaz yaptım. Siyah beyaz için buradaki daire şeyine tıklayıp tıklayıp siyah beyazı seçiyorum ve gördüğünüz gibi oluyor. Şöyle yapıp birleştirebilirsiniz. Bakın tekrar yapayım onu. Alta bastım, birleştirdim ve bunları birleştirdim. Şu katman sıfırı üste alalım ve buna kırmızı, yani siz hangi renkte yapmak istiyorsanız onu yapın. Ben şu anlık kırmızı temada yapacağım. Ve buradan çoğalt diyorum. Tamam, çoğaldı. Şimdi bir de tekrar yeni katman oluşturuyorum. Bu sefer siyah seçip bir kere tıklıyorum ve bunun %20 yapıyorum. Bu da hafiften bir siyah kattı bize. Şimdi ilk olarak karakterlerimizi getireceğiz. Burada zaten Haruncan'ın fotoğrafı var bende. Şu şekilde aldım, sürükledim, Photoshop'uma bıraktım. Bunu büyütüyorum. Şu şekilde iyidir. Evet, bu şekilde iyidir. Şimdi Deadpool'umuzu alacağız. Deadpool PNG yazıp görsellere giriyorum. Hemen buradan o bulduğumu bulayım. Evet, buydu galiba. Evet, buydu fotoğraf. Hemen aldım. Sağ tıkladım. Resmi kopyala dedim. CTRL V yaptım. Tabi değil, pardon. Öyle yaparsanız arkası siyah geliyor. Ona hiç gerek yok. Direkt aldım, sürükledim, masa üstüme bıraktım. Ben de zaten vardı şurada. Ve tekrar Photoshop'uma attım. Bakın bunda normalde çanta var ve bu tarafa bakıyor. Şimdi çantayı yok edip yerini hazırlayalım. Şimdi CTRL T'deyken sağ tıklayıp yatay çevir diyorum ve bu şekilde çevriliyor. Getiriyorum şuraya. Şimdi çantayı yok edeceğiz. Kement aracımı alıyorum ve bu şekilde seçiyorum.
Gördüğünüz gibi kement aracımla yavaş yavaş seçiyorum şu şekilde ve hemen tekrar başlangıç noktama dönüyorum ve buradan katmanım üstüne sağ tıklayıp katmanı rasterleştir yapıp delete'e basıyorum bir kere. Gördüğünüz gibi çanta gitti. Şimdi bir de burada tabii çantanın şeyleri var. Ne derler buna? Kol mu denir? Her ne işte ondan var. Şuradaki damgalama aracı, klonlama damgalama aracı seçiyorum. Alta basılı tutarak sola çekiyorum ve bu şekilde büyütüp küçültebiliyorum fırçamı. Şimdi alta basılı tutuyorum. Burayı seçtim mesela. Şu şekilde mesela nasıl anlatabilirim bunu? Burayı alta basılıp seçerseniz, bir kere sol tıklayıp seçerseniz artık bu size burayı kopyalayıp direkt buraya yapıştıracaktır. Yani mesela burayı seçersem ve buraya gelirsem buradan aynı şeyi alıp parçayı bu şekilde siz gittikçe sağa veya sola gidecektir. Bunun mantığı böyle işliyor. Şimdi brush'ımı aldım. Seçiyorum şu şekilde. Seçtim, seçtim. Bakın mesela burada bu bitiyor. Şimdi buraya geldim. Buradan seçiyorum. Her seferinde bir parçayı yapıp o parçayı değiştiriyorum. Şu şekilde. Böyle böyle hazırlıyorum. Bakın burası pek iyi olmadı. Şu an o kadar da uğraşmıyorum. Siz mesela şuradaysanız şuradan alabilirsiniz veya şuradaysanız şuradan alabilirsiniz. Ben sadece buradan aldığım için şu an kötü bir görüntü olmuş olabilir. Ama zaten küçük resim olduğu için pek dikkat çekmeyecektir. Ben bunu bitirip hemen geleyim. Evet, şöyle az bir şey kaldı bakın. Tekrar bir hatırlatmak istedim. Alta basılı tutuyorum. Herhangi bir yeri seçiyorum ve normal gelip buradan boyuyorum bu şekilde. Bir hatırlatmak istedim. Belki yapamayanlar vardır. Tekrar bir hatırlatayım dedim. Şu şekilde devam ediyorum. Evet, bu şekilde bitti şu an çalışma. Ne kadar kötü bile olmuş olsa zaten şu şekilde görüneceği için pek bir dikkat çekmeyecektir. Gördüğünüz gibi şu anlık bitti. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de şu araya bir gölge vereceğiz. Sırt sırta vermişler gibi gözükmesi için. Hemen bu şekilde aldım. Biraz daha küçülteyim şu Deadpool'u. Çok büyük. Aynen bu şekilde yeter. Tamam. Şimdi yeni bir katman oluşturuyorum. Deadpool'umun üstüne alıyorum ve alta basılı tutarak Deadpool'la katmanımın arasına bir kere tıklıyorum. Bu neye işe yarıyor? Mesela şu şekilde bir şuraya bile tıklasam sadece Deadpool'un üstüne etki ediyor. Mesela şuraya tıkladım, bakın şu an hiçbir şekilde etki yok. Niye? Çünkü Deadpool'uma etki ediyor. Şuraya tıklasam bakın Deadpool'uma bir fırça attı, yani boya attı. Bu buna yarıyor. Şimdi yavaş yavaş burayı yapacağız. Şöyle veriyorum siyah.
Gölgeme ki böyle aralarında gözüksün. Aynısını Haruncan kısmına da yapacağız. Ve bu şekilde bunu çıkartacağız işte. Şöyle boyamaya devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu anlık hazır. Tamam. Şimdi tekrar yeni katman oluşturuyorum. Bu sefer Haruncan'ın üstüne alıp arasına bir kere tıklıyorum. Şimdi de aynısını Haruncan'a yapacağım. Bakın şuralara falan verdim. Evet. Bu şekilde hazırladık. Bakın sırt sırta vermiş gibi gözüküyorlar şu an. Yani şu silah ne kadar kötü de olmuş olsa zaten uzaktan şu an gayet de bir gölge var aralarında gözüküyor. Şimdi bu da bitti. Şimdi sıra Haruncan'a ve Deadpool'un üstüne arka planla uyumlu bir şekilde kırmızı efekt vereceğiz. Nedir bu? Şurada gördüğümüz şu kırmızı efektten. Mesela yüzünde olan efektten bundan yapacağız. Evet, şimdi Haruncan'ımın üstündeyken yeni bir katman oluşturuyorum ve aynı şeyi buraya da yapıyorum. Bakın şu şekilde oldu. Hemen kırmızı rengimi seçiyorum ve buradan veriyorum kırmızıya. Şu şekilde uzaktan uzaktan veriyorum kırmızı efekti. Bu şekilde. Bunu renk yapsam nasıl durur? Evet, renk yapsam iyi dururdu. Fakat yüzde bir fazlalık var. Onu da hemen şimdi yok edelim. Şurada bir mavilik var. Onu da yok edelim. Şu şekilde yapabiliriz. Yeni bir katman oluşturdum. Aynı şeyi bunu yaptım. Buradan beyazımı seçtim ve burayı beyazla boyuyorum. Şu şekilde beyazı seçtim, boyuyorum. Bu şekilde beyazla boyadım. Şimdi de bir gölge lazım tabii ki de. Önce şu taşmış yeri bir silelim. Tamam. Şimdi bir gölge lazım. Gölge içinde şu şekilde opaklığı kısalım tabii ki de şu şekilde. Siyah seçtim. Ve bir siyahlık atıyorum buraya. Ne kadar profesyonel bir şey olmasa da uzaktan bakılınca bir gölgeymiş gibi gözüküyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu da bitti. Yüze dediğim gibi çok vermişiz. Hemen yüzü kısalım. Silgi aracımı alıyorum. Opaklığını düşürüyorum. Gelip buradan kırmızı yaptığım katmanı seçiyorum ve yavaş yavaş tıklamalar yapıyorum. Şu şekilde 1-2 tıklama yeterlidir. Bakalım hala değilmiş. 1-2 tıklama daha yeterlidir. Şimdi tekrar boyama aracımı alıyorum. Kırmızımı seçiyorum ve buradan bu arada opaklığı arttıralım. Evet. Buradan şu saça da verelim biraz. Ama buna uzaktan verelim. O kadar vermeye gerek yok. Şöyle versek yeterlidir. Şu aşağı da verelim. Şuraya, tam şuraya. Evet.
Başka şimdi de Deadpool'a verelim aynı efekti. Yeni bir katman oluşturdum. Deadpool'un yanına aldım ve buraya da veriyorum. Şöyle zaten Deadpool kendisi kırmızı olduğu için pek etki etmiyor. Sadece şuralara falan yapabilirsiniz. Bakın şuralara, siyah olan kısımlara verebilirsiniz. Ya dediğim gibi bu sadece Haruncan değil, kendinize bir küçük resim yapıyorsanız yaptığım şeyleri kendinize uyarlayabilirsiniz. Nedir bu? Nasıl yapabilirsiniz? Mesela kendiniz buradasınızdır, Deadpool yok yanınızda, öylesine sadece gölge vermenize gerek yok. Sadece kırmızı verebilirsiniz veya hangi rengi kullanmak istiyorsanız onu verebilirsiniz. Tabi arka planla uyumlu olsun diye biz veriyoruz şu an. Evet, bu da bitti. Şu an karakterlerimiz hazır. Şimdi ne kaldı geriye? Yazımız ve arkadaki canlı yazıları kaldı. Yazımızı oluşturmak için hemen bir kere tıklıyorum. Harun yazdım. Tabi bu bakın hala şu Deadpool katmanının şeyinde biraz yanlış oldu. Yani Deadpool katmanının nasıl desem Deadpool katmanına etki ediyor şu an. Onun için şunu aldım, yukarı kaldırdım ve alt ile arasına bir kere tıkladım. Şimdi bu fontun ismi, Harun yaptığım fontun ismi Lemon Milk'ti. Lemon Milk. Buradan bold'u seçtim çünkü bold'tu. Bakalım. Evet, aynısı şu an. Buradan çift tıklıyorum üstüne ve buradan Degrade seçiyorum. Degrade'i seçtim. Hemen geldim, buradan kırmızı verdim. Ve altına da daha kapalı bir kırmızı veriyorum. Şu şekilde. Evet, verdim. Tabi bu şu an alta etki etmiyor. Bu şekilde şu an alta etki ediyor. Şu an aynı oldu hemen hemen. Tabi burada biraz daha açık bir kırmızı kullanmışım. Şunu hemen ayarlayalım. Aynen bu şekilde yeterlidir. Bir de şu an baktım. Sadece degrade kullanmamışım. İç gölge ve eğim ve kabart da kullanmışım. Tabi eğim ve kabartı çok bir şekilde kullanmamışım. Şu şekilde az kullanmışım. Evet, buradan ayarlarıma bakıp kopyalayıp yapabilirsiniz. Şimdi ilk yazımız bitti. Tabi bu çok arası açık. Buradaki A yanında çizgi olan yere basıp şuradan sola doğru çekiyoruz. Ve şu an yazımız birleşti. Evet. Şimdi bakalım canlı yayın var. Buna pek bir efekt yok. Bakalım şu şekilde. Üstüne bir, pardon, bu can. Üstüne tıklayalım. Yayında bir efekt var mı? Bayağı da varmış. Gölge olduğunu biliyoruz. Degrade varmış şöyle. Bir renk kaplama varmış. Değişik. Tamam. İç ışıma varmış ve iç gölge varmış.
Hemen bunu buradan kopyalayalım ve buraya yapıştıralım. Tabii ki önce bir yazalım. Canlı yazdım ve buradan Unisans fontumu seçeceğim. Bold, Unisans Bold seçtim. Tabii bu çok birleşik. Bunu aynı şekilde buradan sağa çekerek bu sefer azalttım. Şimdi sağ tıklayıp katman stilini yapıştır diyorum. Tabii siz demeyeceksiniz. Şu an size ayarlamaları göstereceğim. Buradan kopyalayıp kendinize yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde durdurup aynı şeyleri yapın. Bu şekilde. Bu da bu şekilde. Degrade kaplama bu şekilde. Beyaz biraz daha siyah. Yani çok az daha biraz siyah vermişim. Bir de gölge var. Bu şekilde ayarları. Tamam diyorum. Burada biraz daha böyle galiba italik kullanmışım. Hemen bunu bold italik yapayım. Ve biraz daha büyüteyim. Şu şekilde. Bunu da aynı şekilde büyüteyim. Harun yazımı. Bunu da büyütelim. Tamam. Şimdi Can'ı yazalım. Harun Can. Can. Bunu da aynı şekilde şuraya koyuyorum. Tabi bunun fontu farklıydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Bunun fontu Gotham olması lazım. Gotham Bold. Evet, Gotham Bold. Şu. Koydum bunu da. Çift tıkladım. Bir iç ışıma ekliyorum. Ayarlar bu şekilde. Bir de degrade kaplama ekliyorum. Tabi degrade'imiz şuradan sarı. Sarı, bir de şuradan daha da kapalı bir sarı. Şu ortada bir beyazlık var. Bunu kaldıralım. Hemen buradan tekrar sarıyı seçeyim. Evet, bu şekilde. Tam olmasa da bakın burada. Şunun hemen bir bakayım ne yapmışım. Turuncuya biraz daha sarı yapmışım. Hemen kopyalayayım bunu. Aynı ayarları buradan siz de yapabilirsiniz. Veya tamamen farklı bir şey yapabilirsiniz. Hemen buradan ayarları göstereyim. İç ışıma bu şekilde. İç ışımaya sarı vermişim gördüğünüz gibi. Degrade bu şekilde. Ve gölge de bu şekilde. Tamam. Şimdi bu can italik olması lazım. Nasıl yapacağız? Seçtim. Geldim A'ya, buradan italik yaptım. Şu seçeneğe tıklayınca italik oluyor. Bu kadar. Şimdi baktım ben buradan italik seçmişim. Bu şekilde italik seçmişim. Şunun arasını biraz kapatalım. Evet. Bu şekilde italik oldu. Ya ben bu thumbnail'ı çok önce yapmıştım. Pek hatırlamıyorum nasıl yaptığımı. O yüzden biraz bakarak yapıyorum. Onun için de kusura bakmayın. Şimdi yayınımı yazdım. Aldım buraya. Biraz büyüttüm. Tabi Unisans bu canlı yazısıyla aynı şekilde fontu kullanıyorum. Geldim koydum. Şuradan nerede canlı? Burada canlı. Sağ tıkladım, katman stilini kopyaladım. Yayınıma geldim. Sağ tıkladım, katman stilini yapıştır dedim.
Bu şekilde oldu. Şimdi bunların hepsi gördüğünüz gibi şu şeyde gördüğünüz gibi yukarı bakıyor. Nasıl yapacağız bunu? Tabii onu şimdi değil, pardon, şimdi değil. İlk önce 4 tane yeni katman oluşturuyorum. Bu şekilde oluşturdum. Harun'a sağ tıklayıp katman stilini yapıştır deyip en alttaki katmana yapıştırdım. Ne yapıyoruz burada? Şimdi bir efekt vereceğiz. Arkayı siyah yapma. Evet, şu an hepsini yapıştırdım. Sağ tıklayıp katman stilini temizle diyorum. Şimdi bir efekt vereceğiz. Şuradaki siyah efekti vereceğiz. Şu. Onu yapmak için de gölgeler çok sıkıntı çıkarıyor. O yüzden bu şekilde yaptık. CTRL-J diyorum. Sağ tıklayıp katmanı rasterleştir diyorum. Katmanları birleştiriyorum. En alta alıyorum. Küçük resmine bir kere tıklıyorum. Seç diyorum. Değiştir, genişlet. Buradan 15. Aynen 15. 15'i yaptım. Siyahı seçtim. Şöyle biraz daha açık siyah. Tamam. Seçtim ve verdim. Biraz daha kapalı siyah yapabiliriz. Şöyle şu şekilde iyi gibi. Evet. Yaptım. Kapattım. Şimdi buradakileri teker teker kopyala, yapıştır. Kopyala, yapıştır. Buradan hangisini hangisini yaptığınızı hatırlayıp buradan yapıştıracaksınız. Ve bunu da kopyalayıp yapıştırdım. Bu şekilde. Şimdi şu katmanları sildim. Evet. Buradan aldım hepsini. Bakın yazılarla beraber şu arkadaki efekti de aldım. Seçtim Shift basarak ve CTRL T yapıyorum. CTRL'ye tıklarken, CTRL ve Shift'e tıklarken şu yanda gördüğünüz, en sağda gördüğünüz ortadaki noktayı basıp yukarı doğru çekiyorum. Şu şekilde i gibi. Ortalıyorum biraz ve gördüğünüz gibi oldu. Bakın şu şekilde şu an oldu. Tabii şöyle bir şey gördüm. Bakın şuralar açık. Normalde açık değil. Burası falan açık değil. Bir de şöyle bir şey gördüm. Bir hata yapmışım. Yayın gördüğünüz gibi burada ve y'si küçük. Siz onu yaparsınız. Sadece yapmanız gereken buradaki y'yi küçük yapıp buraya çekmek şu şekilde. Sonra benim yapacağımız şeyleri yaparsınız veya hiç yapmazsınız. Bu şekilde de fena değil zaten. Şimdi tekrar bir boya aracımı aldım. Bu sefer şu arkadaki katmanı seçiyorum. Küçültüyorum. Sert kenarı seçip bakın C'de bir boşluk var. Şu C'nin şuradasında boşluk var. Başka şurayı doldurabilirsiniz ama kötü gözükür. Başka da yok.
Evet, böyle. Şimdi ne kaldı? Arkadaki canlı yazılara kaldı. Bunları ben nasıl yapmışım hemen bir bakayım. Kopyalayıp kopyalayıp yapmışım. Hemen canlı yazdım. Bakın bu şekilde. Gotham değil, Unisans seçeceğim. Unisans. Unisans Heavy seçtim. Geldim. Bunun arasını biraz kapatıyorum. Evet. Şu şekilde gelip beyazı seçiyorum. Seçtim. Şimdi teker teker bunu en üste aldım bu arada. Canlı katmanlarımın en üstüne aldım. CTRL J yaptım. CTRL T yaptım. Shift basarak aşağı koyuyorum. Bu şekilde. Tamam. Tekrar ikisini seçip CTRL J ve Shift basarak aşağı getiriyorum. Pardon. Şunların ikisini seçip CTRL T ve Shift basarak aşağı getiriyorum. Biraz yukarı, tamam. Şimdi tekrar aynı şeyi yapıyorum. CTRL J, Shift basarak aşağı getiriyorum. CTRL J, Shift basarak aşağı getiriyorum. Ve şu an oldu. Şimdi bunların her birisine bakın şurada bir şey vermişim. İçi boş, dolgulu bir şekilde. Hemen onu verelim. Buradan kontür diyorum. İç şekilde olacak şekilde buradan beyazı seçiyorum ve 5 yapıyorum. Tamam diyorum ve buradan dolguyu sıfırlıyorum. Gördüğünüz gibi oldu. CTRL katman stilini kopyala deyip aynı şeyleri veriyorum. Sıra sıra. Tabi bu değil. Bir yukarıdaki. Evet. Yaptım. Bu kanaldaki en uzun video olur büyük ihtimalle. Şuradaydı. Bakayım. Evet, bunlar. Aldım. CT aldım, koydum şuraya. Biraz yukarı çıkartalım. CTRL basarak şu ortadaki noktayı alıyorum. Şu şekilde yapıyorum. Aynı efekt oldu şu an. Evet, şimdi yapmamız gereken tek şey bunları gruplamak. Bakın hepsi seçiliyken şuradaki grup simgesine bastım. Şimdi içerisinde CTRL J, CTRL T, Shift basarak sola çekiyorum. Evet. Şimdi hepsini birden seçiyorum. CTRL J, CTRL T, hop getirdim, sola koydum. Bu şekilde. CTRL J, CTRL T tekrar getirdim ve sola koydum. Evet, bu şekilde. Şimdi grubumu aldım. CTRL T yaptım. Ortalıyorum. Biraz yukarı kaldırabilirim. Evet, bu şekilde. Şu an hiçbir şey gözükmüyor çünkü bunu en altta almamız gerekiyor. Şöyle Harun'un da altına alalım. Şöyle aldım. Evet. Şimdi buna opaklığını kısıyoruz. Bakın şuralarda biraz fazla gözüküyor veya şu şekilde bir Yumuşak ışık yapsak veya kaplama yapalım ve opaklığını kısalım. Evet, bu şekilde oldu. Bir kere CTRL-J yapsak fazla gözüküyor. Bu şekilde bu da hazır oldu. Şu an hazır. Şöyle bir iki beyaz dokunuş yapabiliriz. Nedir bu beyaz dokunuş? Aldım. Yeni katman oluşturdum. Tüm katmanlarımın üstüne getirdim. Alt ile sağa çekerek fırçamı büyüttüm. Sağ tıkladım. Yumuşak kenarı seçtim. Buradan beyaz seçili renk olarak ve bir kere tıkladım buraya. Bir kere de yukarı tıklayayım ya da şu şekilde. Buradan ve buradan. Bakalım. Evet, güzel durdu. Gördüğünüz gibi tekrar yaptık. Tıpatıp aynısını yapamadık. Çünkü bunu ben 2 hafta 3 hafta önce falan yapmıştım bu küçük resmi. Hatırlamıyordum neyin ne yaptığımı. Sıcağı sıcağını çekseydim aynısını yapardım. Bu şekilde oldu. Videomuzu izlediniz. Umarım yaparsınız. Kendim de biliyorum. Bazı yerlerde sustum. Beni izleyerek veya hızlı yapmışsam biraz videoyu yavaşlatabilirsiniz. Yavaş yavaş tam oturtacağım bu şeyleri. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Video fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.